Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Ben metafizik uzmanı Ramazan Bulut. Arkadaşlar, e, bu videomuzda esmalardan bahsedeceğiz. E, çok istenen esmaların videosuna başladık biiznillah. Esmalar nasıl okunmalı? E, neden okunmalı? Nasıl okunmalı? Öncelikle birinci şart arkadaşlar, abdest okunmalı. Yani şöyle düşünün, siz acıktınız, yemeğe oturdunuz ama elleriniz kirli. E şimdi o kirli elle yemek yer misiniz? Şimdi diyenler var ki ben iş yerinde zaten kirli elle yiyorum. Yani eğer temiz elle yıkarsan hem hastalıktan kurtulursun değil mi? Yani e, şu andaki korona durumdan bahsetmiyorum tabii ki de yani, ama normal hastalıktan da kurtulursun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Bir insan oturduğu zaman ellerini güzelce yıkasın. Kalktıktan sonra da ellerini güzelce yıkasın. E, yemeğin bereketi ellerde vardır diye bazı şerifte vardır bu arada. Şimdi esma nasıl okunmalı? Birincisi abdest okunmalı. İkincisi düzenli okunmalı. Üçüncüsü e, günleri sayıya takip etmeli ve gününü tamamlamalı ve sayıya çok çok dikkat etmeli. Mesela ben bu akşam iki tane esmadan bahsetmek istiyorum. Beni çok rahatlatan ve çok faydasını gördüğüm iki esma. Ya Nur, Ya Latif esması. Arkadaşlar bu iki esmadan kısa kısa bahsetmek istiyorum. Ee, diğer esmaları da daha sonra açıklayacağız inşallah. Şimdi faziletini açıklayalım. Ya Nur esması iki yüz elli altı kez okunur arkadaşlar. beş vakit namazından sonra iki yüz elli altı kez Ya Nur esmasını okuyan bir insanın imanı kuvvetlenir arkadaşlar. Kalbi kuvvetlenir arkadaşlar. Yüzü nurlanır arkadaşlar. Mesela diyelim ki bir bayan var, işte ben çok çirkinim. Yani kaprise girmiş, bir haset hastalığına yakalanmış. İşte bu haset hastalığından da kurtulmak istiyorsan Ya Nur esmasını bir gül suyuna her gün iki yüz elli altı kez oku. beş vakit namazdan sonra tabi. beş vakit namazından sonra iki yüz elli altı kez Ya Nur oku. O gül suyun içine al. Ama bunu şöyle yapacaksın. Ee, bir kap alacaksın. Elini yüzünü yıkadıktan sonra gül suyunu güzelce yıkayacaksın. O gül suyunu da lavaboya falan dökmeyeceksin. Muhakkak bir çiçeğin dibine e, kaptaki suyu, gül suyunu oraya dökmen lazım. Lavaboya falan dökmemen lazım. Yüzünü nurlandırmak istiyorsan, daha güzel olmak istiyorsan Ya Nur esmasını tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ya işte ben şirin olmak istiyorum, İşte e, tatlı olmak istiyorum diyen erkek veya bayan arkadaşlarımız varsa Nur suresinin otuz beşinci ayetini yedi kez okuduktan sonra Ya Nur Celle Celaluhu'nu Ya Nur diye çekiyorsunuz. Ya Nur Celle Celaluhu ismini iki yüz elli altı kez okuduktan sonra her gün kırk bir kez sabah beş vakit namazından sonra bir suyu okursanız isteğiniz kabul olur. Arkadaşlar mesela hastalandık.
İşte doktora gittik. Doktor dedi ki e, daha tahliller yapılmadı. Birkaç gün sonra şu tahliliniz çıkacak. Eve gittiğiniz zaman e, ağrınız da varsa eğer yapabiliyorsanız e, öğlen namazı veya ikindi namazı neyse işte namazı kıldıktan sonra muhakkak Ya Nur esmasını iki yüz elli altı kez çekin, bir suyu üfleyin, için. Ondan sonra muhakkak e, salavat çekin. E, bu size inşallah bir iznillah şifa olacaktır. Ya Rabbi Ya Nur esmasının hürmetine bana şifa ver diye dua edebilirsiniz. Onu üzerine üfledikten sonra. Ee, çok sık gelen bir soruyu açıklamak istiyorum arkadaşlar. İşte ben çok unutuyorum. Çok çabuk unutmaya başladım. Az önce ne yaptım? Ee, maalesef şu anda yediğimiz yemekler hormonlu. İşte pizza, hamburger gibi dışarıda fast food ürünlerimiz maalesef, maalesef hormonlu. Maalesef e, elimizden geldiği kadar biz bile sağlıklı beslenmeye çalışıyoruz ama e, aldığımız gıdaların içinde bile hormonlu olduğunu biliyoruz. E, evimize yemeğimizi yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Dikkatli olmaya çalışıyoruz ama maalesef bunun için ne yapmamız lazım? Yine Nur suresinin otuz beşinci ayetini kırk bir kez okuduktan sonra Ya Nur esmasını iki yüz elli altı kez okuduktan sonra bir suya üfleyip içiyoruz. Ee, bunu da kırk bir gün devam ediyoruz. Bir iznillah inşallah faydası olacaktır. Diyelim ki e, manevi hastalığa tutundunuz, haset hastalığı gibi. Haset hastalığında aynı şekilde Ya Nur esmasını iki yüz elli altı kez ve Nur suresinin otuz beşinci ayetini kırk bir kez okuduktan sonra kırk bir gün olmak şartıyla beş vakit namazın arkasından bunu yaparsanız e, bu haset hastalığınız gider. Veya bir iş yapacaksınız, ticarete gireceksiniz veya bir imtihan olacaksınız veya derse gireceksiniz. Aynı şekilde Nur, Ya Nur esmasını iki yüz elli altı kez okuyun. E, üfleyebiliyorsunuz bir suyu üfleyin için, yoksa üzerinizi üfleyin. En son <sniffs> diye çekin. Bu da size fayda olacaktır o an. E, diyelim ki borcunuz var. E, bir arkadaşınızla tartıştınız e, ve işte pozitif enerjiniz çok düştü. Bunalıma girdiğimiz dediğimiz bir hastalığa yakalanıyorsunuz. Psikolojik rahatsızlığa. Ya Nur suresini iki yüz elli altı kez okuyorsunuz. Ya Nur esmasını iki yüz elli altı kez okuyorsunuz. Ve Nur suresinin otuz beşinci ayetini otuz beşinci ayetini kırk bir kez veya yirmi bir kez okuduktan sonra bunu kırk bir gün beş vakit namaz arkasında yaparsanız çok kısa zamanda kalbiniz de e, ayrı bir sevinç olacaktır. Vücudunuzda e, enerji olacaktır. Şimdi sevimli olmak isteyen arkadaşlarımız için konuşuyoruz. Ya Vedud ayrı bir ders olacak. Ya Vedud tek bir video olacak. Ama Ya Nur esmasını, Ya Latif esmasını, Ya Vedud esmasını birleştirirseniz, eğer bu esmaların üçünü birden birleştirirseniz çok sevimli bir insan olacaksınız. Özellikle şöyle bir dua edebilirsiniz. Ya Rabbi Ya Nur esmasının hürmetine Ya Latif esmasının hürmetine, Ya Vedud esmasının hürmetine bana işte eşimin gözünün önünde daha sevimli olmayı nasip et derseniz Rabbim size yardımcı olacaktır. Ama bu arada ne yapmamız lazım? Dilimize biraz daha sahip çıkmamız lazım. Nefsimize biraz daha sahip çıkmamız lazım. Şimdi doktora gidildi. Doktor dediler ki senin hiçbir hastalığın yok ama diyorsun ki ben hastayım. Bunun gibi hastalıklar var. Hastalık hastası dediğimiz bir olay var. Arkadaşlar ya Nur ya Latif'i çekin. Ya Nur iki yüz elli altı, Ya Latif yüz yirmi dokuz. Bunların ikisini aynı anda çekin. Bu hastalık hastalığına çok çok fayda gelecektir. Ee, şimdi burada Ya Nur'dan son kez bahsetmek istiyorum. Ya işte benim kalp gözümü açmak istiyorum. Çok sorulan bir soru bu bana. Epibez bezimi açmak istiyorum. İşte kalp gözü dediğimiz epibez bezi arkadaşlar. Manevi göz. Üçüncü göz dediğimiz bir göz. İşte ben bu gözle açmak istiyorum. Ne yapmam lazım diyorsanız. Nur suresinin otuz beşinci ayetini yüz bir kez. Bakın Nur suresinin ayetini yüz bir kez. Ya Nur esmasında bin kez okuduktan sonra e, her gün beş vakit namazdan sonra bunu yapın ve hayvansal gıdalardan biraz uzak durun. Çok tüketmeyin. Bu çok önemli. Çok tüketmeyin. E, ve bu şekilde kalp gözünüz iyi olacaktır. E, ya bir müşkilim var. Ne yapmam lazım? Nasıl hallolur? İşte atıyorum yirmi gün sonra olacak bu. Bir mahkemem var. Nasıl olur diye görmek istiyorsan yine Nur suresinin otuz beşinci ayetini kırk bir kez Ya Nur esmasını iki yüz elli altı kez okuduktan sonra dünya kelamı konuşmadan işte eşine de bunu tembihleyebilirsin. Bak hani ben böyle böyle bir şey yapacağım. Kesinlikle senden ricam, ben namazdan sonra hiç konuşmayacağım. Hani beni de zorlama, konuşmak istediğim bir konu varsa şu anda konuş deyip o konuda konuştuktan sonra tamam deyip yatsı namazını eda ettikten sonra aynı bu şekilde dualarımızı yaptıktan sonra salavat çeke çeke sağ tarafımıza veya sol tarafımıza yatabiliriz. Bu çok önemli arkadaşlar. Sağ veya sol tarafa yatmak çok önemli. Yüzüstü yatmayın, sırt üstü yatmayın. Yüzüstü yatarsanız bir önceki kabilemden bahsettiğim gibi yakaza, yani halk dilinde e, uyku felci, karabasan dediğimiz e, bu kavim sizi yakalama şansı çok fazla oluyor. Buna lütfen dikkatli olun. E, dikkatli hareket edin. Arkadaşlar bir görüşe göre e, zikir günü Perşembe günüdür. Ve e, Bir görüşe göre de Cuma günüdür. Ee, bunun vücuttaki en iyi yeri geldiği zaman, Ya Nur esmasının en iyi yeri, gel, yeri geldi. Kalp gözü, kalp ve gözdür arkadaşlar. Kalp, başındaki başın gözü var ya, kalp gözü dediğimiz, başındaki ifbez bezi dediğimiz şu gözümüz ve göz hastalığı çok iyi gelir. Gezegeni güneştir. Aslan burçlarını tebrik ediyorum. Bu esma çok iyi gelecektir aslan burçları, aslan burçları için. Ama e, herkes de okuyabilirse, aa ben aslan burcu değilim deyip de okumamazlık yapmayın. Ama aslan burçları bir tık daha önde olacaktır bu konuda. Hadi gelelim Ya Latif'e biraz. Aslında hemen hemen bahsettiğim bütün kapılarda da Ya Nur'la Ya Latif eşdeğerdedir. Ee, diyelim ki yani bir sıkıntın var, bir şerden kurtulmak istiyorsun, bir rızık kapısı açılması istiyorsun değil mi? Arkadaşlar Ya Nur, Ya Latif, Ya Fettah. Ya Nur iki yüz elli altı, Ya Latif yüz yirmi dokuz, Ya Fettah dört yüz seksen dokuz kez bunu kırk bir gün okuyun ve eğer imkanınız varsa o iş yerisi oraya bir saksı koyun, o suyun içine üfleyin, o saksının içine dökün. Veya bunun gibi saksınız varsa her gün bir defa yapın kırk bir gün. Ama namazlarınızı muhakkak ne yapmıyoruz? İhmal etmiyoruz. Ee, Ya Latif yine bin kez okunursa ilahi bir aşka kavuşur. Kalp gözünden bahsediyoruz yine burada biz. Ee, yine bir kalp gözü muhabbetimiz var. Ya Latif'te Ya Nur'u birleştirirseniz yine kalp gözü olacaktır. Ee, diyelim ki makam bir konunuz var. Bir makam sorununuz var. İşte ben bu makama gelebilir miyim? Ben bu makama nasıl gelebilirim diyorsanız öncelikle düzgün çalışmanız lazım. Hakkıyla çalışmanız lazım. Eğer bir işin içinde haram veya hile varsa hiç uğraşmayın bu esmala. Ama ben işte çok çalıştım. Hakkımdır bu makama gelmek için. Yakında o müdür terfi edecek. E, kim gidecek acaba derseniz bunun için Ya Fettah, Ya Nur, Ya Latif'i tavsiye ediyorum. Bu konuda özellikle Ya Latif'e, Ya Fettah yan yana ve de Ya Nur'u üçü de birleştirmenizi tavsiye ederim. Ondan sonrası Rabbimin size ikramı olacaktır. Zor bir işle karşılaştınız, çözemiyorsunuz. İşte bu maddi olacak, manevi olacak. Ya ne yapacağım kardeşim, ben işte çözemiyorum, ne yapabilirim dediğiniz zaman oturun bir yere, namazınızı kılın muhakkak. Veya işte vakit namazımı ben az önce kıldım. Ya kardeşim sen gidip gidip bir abdest daha al. Bir abdest daha al. Öğlen belki yatsı neyse. Bir abdest daha al. Hacet namazına niyetlen. Hacet namazı kıl iki rekat veya dört rekat. Bir namaz kıl bir. Tamam mı? Ondan sonra Ya Latif otur, düzgün çek. Her akşam yüz yirmi dokuz defa Ya Latif'i çekerseniz kırk bir gün bir iznillah, bir iznillah, bir iznillah sorunlarınız çözülecektir. İmtihandır bu sonuçta hepimizin bildiği gibi. Bu imtihanda Ya Latif'in, Ya Nur ve Ya Fettah isminin, Ya Rezzak isminin hürmetine inşallah e, size şifa olacaktır.
Hacet için işte namaz kılıyoruz. İşte ya ben o namazı kılamıyorum. İstihare namazı yapmak istiyorum ama ben onu yapamıyorum. O zaman şöyle yapın arkadaşlar. Ya Latif yüz yirmi dokuz yapın. Yatsı namazınızı kılın. Yatsı namazını kıldıktan sonra hanımınıza konuşun. Deyin ki ben e, istihareye yatıyorum şu anda. İşte ben de dünya konu konuşma de. Yatsı namazını kıldıktan sonra e, hanım işte beyse neyse söylesin karşı tarafına. Ben işte e, bu zikri çekip yatacağım. Muhakkak Ya Latif yüz yirmi dokuzu çekin. Ya Rabbi, Ya Latif isminin hürmetine sana yalvarıyorum. Bu iş benim için hayır mı şer mi diye benim rüyamda göster diye rüyada dokuz yedi güne kadar istihareye yapabilirsiniz. Arkadaşlar özellikle Ya Latif isminin, tamam, özellikle Bismillah el-Latif altı yüz doksan sekiz defa zikreden istediğin arzuya kavuşur. Ama bunun yanında muhakkak namazlarımız ve muhakkak ibadetlerimiz, muhakkak okuyabilsek günde bir defa Fatiha, yani namaz, Yasin, pardon Fatiha değil. Fatiha da okuyun tabi. Yasin, Yasin okuyabiliyorsanız sizin için çok çok daha faydası olacaktır. Ee, inşallah verdiğimiz bilgiler işinize yarar. Ee, son bir konu daha bahsetmek istiyorum ben bu konuda. Diyelim ki işte bir rızık kapınız var. Bu rızık kapınızdan e, hayırlı bir şey gelmesini istiyorsunuz. Ya Nur, Ya Latif, Ya Fettah esmasını teheccüd vakti nasıl yapabiliriz? İşte ben çalışıyorum, çok uykusuz kalıyorum. İmsak kırk beş dakika kalıp kalkıp bunları okuyabilirsiniz. Bir Yasin, bir Vakıa suresi veya Fetih suresi de bunun yanına eklerseniz çok güzel olur. Ya Nur esmasının son bir şeysinden bahsetmek istiyorum. Bu çok ilgimi çekmişti bu kitapta. Okuduktan sonra halen aklımda kalmıştı ki orayı tekrar açtım. Ya Nur ismi Hazreti Allah'ın, Hazreti Kur'an'ın ve Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in ismidir arkadaşlar. Ya Nur isminin hürmetine dua ederseniz iki yüz elli altı kez bir iznillah dualarınız kabul olacaktır. Ama tabi burada unutmayalım. kırk bir gün, kırk bir gece, kırk bir gün namazlarımızı hiç aksatmamak lazım. Akşamları bir saat e, haber izlemen gerekirse veya film izlemen gerekirse bu esmayı çekin. Çok tavsiye ediyorum. Ya Latif ile Ya Nur'u birleştirin. Ya Nur iki yüz elli altı, Ya Latif yüz yirmi dokuz esmasını birleştirerek çekerseniz haset sıkıntınız e, bitecektir. İşte vesvese hastalığınız bitecektir. Çok ciddi anlamda azalacaktır. İşte Ya Fettah'ı da eklerseniz bu esmasını dört yüz seksen dokuz üç esmayı da birden eklerseniz e, hem kalbiniz olacaktır. E, ben işte çöküyorum, enerjim durmadan çöküyor. Eğer herhangi bir rahatsızlığınız yoksa bununla beraber size çok çok faydası olacaktır biiznillah. E, esmalara devam edeceğiz. E, cinlerin ve kabirlerin, kabirlerine devam edeceğiz. Allah'a emanet olun inşallah. Selamünaleyküm.